Ama yürüyoruz şu anda. Hayırlı olsun.
Arkadaşlar biraz yürüyün hadi. Bu önüm.
Hayırlı olsun.
Teşekkür ederiz.
Muhtarım harikasın.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sağ ol. Sağ ol. Beraber çekelim. Tamam gelelim abi. Gel abi. Buyursunlar efendim. Böyle herhalde tadacağız. Buyurun.
Tadımlık.
Yok, tadımlıktan fazlası geliyor da fazla sıcak tabii. Vallahi güzel.
Elinize sağlık.
Tamam. Me, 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 meyveler tabii henüz buradan şey yapmadı yani. Gel, Genel Başkanım inşallah İnşallah o da olacak.
Biraz açılalım arkadaşlar. Şey, arkaya dikkat edin bak, arka dikkat.
Vallahi
Devrilmeyin, yan, şey, yanarsın. Çok tehlikeli bak.
Elma da güzelmiş.
Evet.
Teşekkür ederiz. Sana vereyim bir parça böyle.
Arkanıza dikkat edin.
Kolay gelsin. Merhaba, merhaba. Ne haber abi?
Sağ ol anneciğim.
Arkadaşlar
İyiyim. Genel başkanımıza açılış yapıyoruz. Daha nasıl olacağız?
Hayırlı olsun.
Sağ ol anneciğim.
Güzel anneciğim benim. Kurban olurum.
Seni çok seviyorum.
Anne gel, gel yanımıza. Gel yanımıza. Heh. Sen de gel, sen de gel. Sen de gel, biri çeker, sen de gel.
Ver.
Gel öyle. Bak. Bir de o, o telefonda da çekelim.
Bir böyle baktık, bir de turuncu telefona bakıyoruz.
Evet, buyurun efendim.
Tamam, güzel oldu.
Anneciğim benim. Güzel yüzünün, güzel yüzüne ha. Muah.
Çok bekliyoruz sizi.
Kurban olurum sana. Teşekkürler.
Al anamızı anamızı kenara alalım.
Nasılsın? Tamam ama şurada bir salep, salep içmeden gitmeyin.
Tamam.
Ablacığım sağ ol. Genel başkanım.
İki Özgür'ün arasında.
İki, iki Özgür'ün arasında ne dilesen olur yani şu anda.
Vallahi. Boğaz'da böyle alay. Tayyip Bey izlediyse dövünüyordur. Nasıl kaçırdım orayı?
<laughs> Ben nasıl duyamadım?
Belki ustalık dönemine bırakmıştır.
Ama kuzum nasıl yapalım? Tabii bir sağ ol.
Başkanım.
Nasılsın, iyi misin?
Sağ ol başkanım.
Sağ ol.
Ziraat Odası Başkanı olarak emeğinize, yüreğinize sağlık başkanım.
Evet başkanım. Bu başkanlarla bütün, bütün
Özgür Başkanım hayırlı uğurlu olsun.
Merhaba, sağ olun. Teşekkür ederim.
İstanbul'a fide tohum dağıtıyoruz.
Başkanım. Merhaba, nasılsınız?
Süper.
Fide do- tohum dağıtıyoruz. Çiftçi sayısı, üreten çiftçi sayısı on katına çıktı bu tohum vereli.
Aynen öyle başkanım.
on katı.
Bu senin eserin başkanım.
Estağfurullah, hep birlikte düşündük, yaptık.
Hep birlikte sağ ol. Düşünmeniz de yeterliydi.
Sağ ol. Teşekkür ederiz.
Bir meşale yaktınız. Bundan sonra Türkiye'yi saracağız.
İnşallah daha fazlası. İnşallah.
Sözüm var.
Var ol başkanım benim.
Senin, sen de var ol başkanım.
Sağ ol.
Sen benim hemşerimsin.
Teşekkür ederim.
Sağ ol, sağ ol.
Bura, bura bizim böyle bir ziyaretçi merkeziyle başlıyor. Ee, burada böyle bir küçük bir tanıtım müzesi gibi. Sevgiler. Sağ olun efendim. Buradayız. Saygılar.
Ha.
Şimdi Genel Başkanım, tam şurada kuleyi gördünüz mü şu?
Evet, ha ha ha.
Kulenin karşısındaki, yani şu kule orası, o küçük binadayız.
Şu gördüm. O binadayız.
Şöyle yatay, yola yatay olan.
Evet, evet, evet. Gördüm.
Ee, burası bizim Ağaç A Ş'nin fidan satış yeri.
Hı hı.
Şurası. Ee, ve bundan sonra artık bu yeni bitirdiğimiz e, sistemin tasarımı. Ee, sağ olsun buradaki bütün arkadaşlarımızın emeğiyle, Çağatay hocamızın böyle rehberliğinde güzel bir iş oldu.
Çok güzel.
E, kreşimiz orada. E, bu üst kısım e, etkinlik alanına dönüştü.
Hemen dere kenarı İstanbul Vakfı.
E, çok güzel alanlarımız oluştu. Yani göreceğiz birazdan. Bir de aslında bir ihyası diyebiliriz. Yani burada yapıların tamamı ilk haline uygun şekilde yapıldı.
Hı hı.
Yani bir uydurma bir yapı yok. Kendi halinde e, değil, tamamen buranın eski yapıları tekrar yaşatıldı. Ekstra yapı yükü buraya konmadı. E, burası da zaten sahil yolu ve boğaz.
Şu arsanın şöyle bir kabataslak hesabını söylediler. Eğer buraya bunu yapmayıp villa yapsan kırk milyar mı?
E, geçer yani olan.
kırk milyarı geçen bir şey. kırk, kırk milyarı oralara değil de bunu kırk milyardan değerli gören belediyecilik anlayışı bizim belediyecilik anlayışımız.
Evet, evet, evet Genel Başkanım. İnşallah daha da fazlası olacak.
İnşallah.
Evet, nasılsınız?
Başkanım, teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Merhaba. Hayırlı olsun. Evet. Başarılar dileriz kurslarınızda.
Dört sınıfımız var burada.
Güzel.
Ee, hem e, bitkilerle ilgili yemekler yapacağız hem de geri dönüşümlü yapacağız bunu. Ee, atıkları da kompost haline getireceğiz. Ee, sürdürülebilir bir tarım uygulamamız var burada.
Özel özel burayla ilgili kurslar. Hocamız İsmail'in başında.
Merhaba.
Ee, bizim önemli bir e, kuruluşumuz İSPER'in genel müdürü, daire başkanımız, yine İSMEK'ten sorumlu yöneticimiz, yine İSMEK'te e, sorumlu yöneticimiz. Dolayısıyla e, böyle değerli bir işi burada kattık. Çünkü burası aynı zamanda birçok konuda eğitim verecek ve özellikle de doğa, sürdürülebilirlik üzerine eğitim verecek bir merkeze dönüştü. Tabii çok kalabalığız. İçeri girersek burayı talan ederiz. Dışarı çıkalım. Başka zaman kısa kısa gezeriz. Tamam.
İkramlarımız vardı başkanım ama biz size ulaştırırız.
Evet. Siz dışarıda dışarıda ikramı
<laughs>
Dışarıya getirmeye çalışıyoruz.
aşağı aş, dışarıya getirin orada.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sakin sakin çıkalım.
Sonra genel başkanımıza ver. Ama arkaya dikkat et.
Hadi bakalım.
Ha?
Sen kürek kullanmayı bayağı öğrenmişsin.
Evet, benim okulda da bahçem var.
Tamam. Bahçen mi var?
Ha, bahçem değil de öğrencilerle yaptığım
Hangi okuldu?
Biz Robert gelmiştiniz.
Robert. Diyorum. Tamam, ben attım sayılır gençler. Gençlerle anlaştık. Okullar buranın sahibi olacak vallahi. Robert.
Sizin davetinizle buradayız.
Evet biliyorum.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim ama davetli, bundan sonra ev sahibisiniz ona göre.
Başkan da profesyonel kürek.
Neyse bundan sonrasını artık emanet ederim. Evet. Öyle mi duracağız şuradan? Başkanım karşıdan çekecek. Hayır hayır. Altında daha iyi değil mi?
Bir herhalde böyle, bir de öyle yaparız.
Çocuklar
Başkanım.
Yani e, genel başkanımızın memleketinin marka ismi doğayla hayatını geçirmiş Manisa Tarzanı Ahmet Bedevi'nin ismini arkadaşlarım, özellikle burası bir e, doğa tarihiyle ilgili kütüphanesi özel bir kütüphane olacak. O yönüyle ismini uygun gördüler. Böyle sizin de memleketinizde denk düşen önemli bir isim.
Çok teşekkür ederim. Çok güzel bir sürpriz oldu. Birkaç şey anlatayım bununla ilgili. Birincisi, verilen Manisa Tarzanı Çevre Ödülü'nün ilkini eczanelerdeki atık pil toplama projesiyle ben almıştım. Manisa Tarzanı en son memlekete gidip annemden babamdan helallik alıp mazbataya almadan bir gün önce gittiğimde Manisa mezarlığının hemen girişinde anneanneme giderken Manisa Tarzanı'na da bir Fatiha okumuştum. Biz Manisalılar Manisa'nın en eski mezarlığının girişinde Ahmet Bedevi'ye bir e, Fatiha okumadan geçmeyiz. Sebebi şu, Kurtuluş Savaşı sırasında Ahmet Bedevi İran'dan gelir, cephede savaşır, Türkçe bilmez. Aynı yerde cephede savaştıkları savaş bitince memlekete gidiyoruz deyince bizim memleket nere diye sorar yarım yamalak Türkçesiyle. Manisa derler, onlarla bir Manisa'ya gelir. Manisa'ya yerleşir. Yaz kış üzerindeki bu şortla Ramazan topunu patlatır ve bütün Manisa'da bugün belli bir yaşın üzerindeki bütün ağaçları o dikmiştir. Annemi bir çiçek kopardığı sırada kulağında çekip de sakın ha deyip o çiçeği geri ektirdiği gibi Manisa'daki belli bir yaştaki herkesin Manisa Tarzanı'yla bir anısı vardır. Ve e, şimdi Manisa'da Türkiye'nin ilk çevre aktivisti olarak kabul edilir. Manisa'da ne yeşillik varsa onun emeği var. Onun bıraktıklarını korusaydık Manisa Türkiye'nin en yeşilde yeri olurdu. Başkanım çok teşekkür ediyoruz. Harika bir iş.
Estağfurullah. Sağ olun. Teşekkür ederim. Genel Başkanım.
Devam çıkalım. Devam.
Evet.
İstanbul.
Ve Oyun İstanbul burada başkanım.
Evet.
Hep beraber atölye çalışması yapıyoruz.
Tohum ekiyorlar.
Evet, biraz e, bahçecilik burada da bu yaş grubuna da öğretiyoruz. Bir de kreşimiz var burada.
Evet, kreş bitecek inşallah.
Ne yapıyorsun?
E, domates ekiyorum.
Domates ekiyorsun. Senin adın ne?
Nil.
Nil. Senin?
İlkim.
İlkim. İsimler de pek güzel. İlkim. Domates ekiyorsun. Buradan domates mi çıkacak sonra? Dom- domates ekiyormuş.
Kolay gelsin. Evet.
Lütfen. Başkanım alıyoruz bir saniye.
Merhaba.
Nasılsınız? Evet, me- me- mekanınız hayırlı olsun. İnşallah daha güzel hizmetleri olsun şehre. Genel Başkanımız bu açılışımızı onurlandırdı. Ee, sorup duruyor nerede bu bahçıvanlık okulu çocukları diye. En sonunda bulduk sizi burada yani. <laughs> Evet başkanım, harika.
E, sağ olun.
Sağ olun.
Buradan bir geçtik. İçerisi kalabalık, giremedik. Döndük, sonra dediler içeride oturuyorlardı diye. Tekrar gelelim dedik. Gerçekten biz da, ben dahi heyecanlandım ki böyle bir okul olduğunu, mezunları olduğunu falan bugün öğrendim açıkçası. Sizin heyecanınızı, içinizdeki duygu durumunu tahmin dahi edemiyorum. Hem Ekrem Başkan'a çok teşekkür ediyorum hem de size böyle bir kurumu böyle sahiplendiğiniz için. Ee, bundan sonra ümit ediyorum burası her geçen gün daha büyük bir ilgi alanı olacak. Sizin de güzel hatıralarınız burada başkalarıyla paylaşılarak büyüyecek.
Çok sağ olun. Teşekkürler. Tamam. Ben aldım genel başkanım. Tamam.
Aldım aldım.
Tamam.
Sağ olun.